Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ya Allahu ya Mu'in ya Hannanu ya Mennan ya Kerim ya Gaffar ya Rahim ya Rahman. Kıymetli müminler, <clears throat> Nahl suresi yüz yirmi birinci ayeti kerimeye geldik. yüz yirminci ayeti kerimede Mevlamız İbrahim Aleyhisselam'dan anlatmaya başlamıştı. Rabbimiz buyurdu ki o İbrahim Aleyhisselam ki tek başına bir ümmet idi. Ee, Hanife işte hakkı batıldan ayırırdı. Doğru yolu tercih etmişti. Ve lem yeku minel müşrikin ve müşriklerden de değildi. Ve Mevlamız şöyle övüyor şimdi İbrahim Aleyhisselam'ı. Şâkiran li en'umi. Allah'ın nimetlerine karşı şükrediciydi. Şükrediciydi. Dilinden şükür eksik olmazdı. Ee, burada şöyle geçiyor İbrahim Aleyhisselam için, yani çok büyük bir ahlak anlatılıyor. Ee, Allah bize de versin bu ahlaktan. Diyor ki İbrahim Aleyhisselam yemeğe oturacağı zaman diyor misafir arardı. Misafir arardı. Hatta diyor kapısının önüne oturur, evin önüne otur, sağa sola bakar, gelen geçeni diyor teklif ederdi. Buyurun gelin beraber yemek yiyelim diye. Misafir olmadan diyor sofraya oturmazdı. Bazı kere diyor misafir bulamazsa o gün diyor yemek yemezdi. Allah Allah. O gün diyor yemek yemezdi. Benim adetimdir. Benim misafirle yemem lazım. E bulamadım misafir. O zaman bugün yemek yemiyorum diye böyle bu şekilde e, böyle derdi. Bir de e, Allah dostlarından bizzat anlatıyor. Tabi Allah gani gani rahmet eylesin. Mevlam bizleri de onları tam takip etmeye nasip etsin. Diyor ki şükür diyor iki şekildedir diyor. İki şekildedir. Bir, kişi diyor bir taraftan diyor şükreder ama diyor şükrederken bir taraftan da diyor niyeti şudur. Başka nimetlere tamah etmektedir diyor. Niyeti. Yani şükrediyor ama daha fazlasını istiyor. Daha fazlasını istediği için şükrediyor diyor. Yani bu biraz diyor pazarlıklı bir şükür oluyor diyor bu. Halbuki diyor asıl olan, hakiki olan şükür nedir diyor. Yani hiçbir pazarlık yok. Ya Rabbi verdiğin nimetlerden dolayı sana hamdü senalar olsun. Verirsen başımın tacı ya Rabbi. Budur diyor. Yani pazarlıksız olması lazım diyor. Hani Allah'ın başka başka nimetlerini daha çok isteyerek, başka nimetlere daha çok tamah ederek değil diyor. O zaman diyor böyle bir şükür pazarlıklı bir şükür olur ki diyor, bu diyor çok yakışmaz diyor bize.
Evet. İctebâhu, Allah onu seçti ve hedâhu ila sıratın müstakim ve Allah Celle Celaluhu İbrahim Aleyhisselam'ı doğru yola iletti. İşte mesela doğru yola iletti. Tabi e, bizim ehli sünnet akaidinde geçer, itikadında. Yani peygamberler peygamberli, peygamber olmadan önce de büyük günahlardan korunmuşlardır. Yani peygamber olmadan önce de peygamber olduktan sonra da büyük günahlardan korunmuşlardır. Şimdi mesela İbrahim Aleyhisselam işte çocuk yaşlardaydı daha, diyelim ki on dört on beş yaşlarında işte dolaşıyor. Yıldızlara tapanı görüyor, ondan sonra aya tapanı görüyor, güneşe tapanı görüyor ve onlara ne diyor? İşte Kur'an-ı Kerim'de yedinci cüzde geçiyor. İşte aa yıldızlara mı tapıyorsunuz? O zaman bu benim ilahım diyor. Aa aya mı tapıyorsunuz? Ama bu mu benim ilahım? Veya güneşe mi tapıyorsunuz? O zaman bu benim ilahım diyor. Şimdi normalde güneşe mi tapıyorsunuz? O zaman bu benim ilahım dediği an bu şirk koşmuş oluyor. Değil mi? Allah korusun, insan şirk koşmuş oluyor. Veya işte yıldız benim ilahım, ay benim ilahım derse bir insan o zaman şirk koşmuş oluyor. Burada alimler diyorlar ki yani burada aslında İbrahim Aleyhisselam diğerlerine bir mesaj veriyor. Yani yıldıza tapanlara, aya tapanlara, güneşe tapanlara diyor ki aa bu benim ilahım. E şimdi güneş battı. Onlara diyor ki yahu batan bir şey nasıl benim ilahım olsun? Yeniden doğuyor, yeniden batıyor, yeniden doğuyor, yeniden bu nasıl benim ilahım olsun diyor yani. Bu benim ilahım olamaz ki. Yani onlara mesaj vermek için işte İbrahim Aleyhisselam bu yolu kullandı. İşte orada da yine işte İbrahim Aleyhisselam bir arayış içerisinde yıldız mıydı, ay mıydı, güneş miydi derken ve hedâhu ilâ sıratın müstakim. Allah Celle Celaluhu İbrahim Aleyhisselam'ı doğru yola ulaştırdı, sevk etti. İşte ne dedi ondan sonra? İnni veccehtu vecihiye lillezî fetaras semâvâti vel arda hanîfen ve mâ ene minel müşrikîn. Ben yerleri ve gökleri yaratan Allah'a yönümü diyor döndüm. Hanifen, ben doğruyu ve yanlışı ayırdım. Artık hak taraftayım, hakkın tarafındayım. Velem yekü velem ekü minel müşrikin ve müşriklerden de değilim.
Şafiler Subhaneke yerine bunu mu okuyorlar?
Evet, evet. Buna veccehtü duası da deniyor buna. Veccehtü duası. Şafii mezhebinde Allahu Ekber, hani ilk ellerimizi tekbir getiriyoruz. Ellerimizi bağlayınca Allahümme inni veccehtü veciye lillezî fetaras semâvâti vel arda hanifen ve mâ ene minel müşrikin. Subhaneke yerine Şafii mezhebinde bu okunuyor. Arkasından da Eûzü Besmele, Fatiha aynısı zaten. Ee, bu şekilde.
Hı. Şimdi yüz yirmi birinci ayet bu şekildeydi. Şimdi yüz yirmi ikinci ayet-i kerime ve âteynâhu, Mevlamız diyor ki biz İbrahim Aleyhisselam'a verdik. Fid dünya, şu dünyada hasene, güzellik verdik, güzellikler verdik. Burada işte güzellik verilmesi e, tefsirde şöyle geçiyor. İbrahim Aleyhisselam'a verilen en, en büyük güzelliklerden bir tanesi işte hayırla anılması. Peygamberlerin babası olması. Değil mi? İbrahim Aleyhisselam'ın işte iki oğlu vardı. İsmail Aleyhisselam, İshak Aleyhisselam. İbrahim Aleyhisselam'dan sonra gelen bütün peygamberler İbrahim Aleyhisselam'ın soyundan geldi. Ve hala bakın kıyamete kadar İbrahim Aleyhisselam anıla anıla bitirilmeyecek. Neden? Allahümme salli Allahümme barik de illa İbrahim Aleyhisselam anıyoruz. Önce Efendimizin ismini söylüyoruz. Arkasından da ve ala ali İbrahim mesela. İbrahim Aleyhisselam'ı. Öyle deniyor. İşte İbrahim Aleyhisselam'a verilen güzelliklerden bir tanesi buydu. İşte İbrahim Aleyhisselam çok şükrederdi. Allah Celle Celaluhu işte malını, mülkünü arttırdı. Böyle zenginlikler verdi. Ondan sonra çoluk, çocuk, torun, mal, mülk, haccı yapmak ona nasip oldu. İşte Kabe'yi yapmak ona nasip oldu. Hac ibadeti ona nasip oldu. Yani Allah Celle Celaluhu İbrahim Aleyhisselam'a birçok güzellikler verdi. Ve innehu, ve o İbrahim Aleyhisselam var ya, fil ahireti, ahirette lemines salihin, elbette salih kullardan olacak. Yani dünyadayken salihlerdendi, ahiretten de salihlerden olacak. Allah bizleri de öyle etsin inşallah. Sonra sümme evhayne, biz vahyettik ileyke ey Habibim sana, enittebi' sen de tabi ol diye millete İbrahim'e hanife. İbrahim Aleyhisselam'ın dinine tabi ol diye ey Habibim biz de sana vahyettik. İsmail Hakkı Bursevi Hazretleri diyor ki, şimdi bir önceki ayet-i kerimede, yani yüz yirmi ikinci ayet-i kerimede Mevlamız buyurdu ki ey İbrahim işte biz sana bu dünyada güzellikler verdik dedi. Güzellikler verdik. Peki alt ayet-i kerimede Mevlamız buyuruyor ki ey Habibim İbrahim Aleyhisselam'ın dinine tabi ol. Şimdi diyor ki bu ikisi arasında bir alaka var. Çok güzel bir alaka kurmuş e, İsmail Hakkı Bursevi Hazretleri. E, diyor ki e, İbrahim Aleyhisselam'a verilen en büyük güzelliklerden, en büyük nimetlerden birincisi. Yani en büyüğü şu diyor. İbrahim Aleyhisselam'a verilen en büyük nimet, en büyük güzellik Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın onun dinine tabi olması. Çok güzel yakalamış burayı. Yani Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam ki alemlere rahmet olarak gönderildi. Alemlere rahmet olarak gönderilen bir peygambere Mevlamız buyuruyor ki İbrahim Aleyhisselam'ın dinine tabi ol.
İşte diyor ki İbrahim Aleyhisselam'a diyor verilen en büyük güzellik, en büyük nimet bizim peygamberimizin ona diyor tabi olmasıdır. Burayı çok güzel yakalamış. Evet. Enittebi' millete İbrahim'e hanife. Hanif olarak. Şimdi burada kıymetliler e, şunu da izah ediyor. Şimdi İbrahim Aleyhisselam'ın dinine tabi ol. Ama İbrahim Aleyhisselam'ın dini Peygamber Efendimiz'e gelinceye kadar yani o da bozulmuştu. Yani mesela Mekke'nin müşrikleri diyorlardı ki bazıları biz İbrahim Aleyhisselam'ın dinindeniz diyorlardı. Halbuki İbrahim Aleyhisselam'ın dinini onlar da bozmuşlardı. Yani birkaç bir şey kalmıştı. İşte mesela haccın yapılması kimden adet? İbrahim Aleyhisselam'dan adet. Onlar da hac kelimesini kullanıyorlardı. Hac kelimesini kullanıyorlar ama kendi kafalarından bir şeyler uydurmuşlar. Alkış tutuyorlar, hopluyorlar, zıplıyorlar, dönüyorlar. Böyle değişik bir garip bir hac yapıyorlar. Yoktu bunlar yani İbrahim Aleyhisselam'ın dininde. İşte ondan sonra işte Kabe-i Muazzama'nın içine dışına putların koyulması, bunlar İbrahim Aleyhisselam'ın dininde yoktu. Değişik değişik nikah şekilleri, alışveriş şekilleri uydurdular. Bunlar yoktu. Ama konuşmaya gelince diyorlardı ki işte biz İbrahim Aleyhisselam'ın dinindeniz. Bu ne biçim İbrahim Aleyhisselam'ın dini bozmuşsunuz, tahrif etmişsiniz. Peki burada o zaman Mevlamız Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ey Habibim İbrahim Aleyhisselam'ın dinine tabi ol derken acaba neyi kastediyor ki? Yani çünkü o anda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam peygamber olduğu günlerde İbrahim Aleyhisselam'ın o halis dini kalmamıştı ki. O zaman burada kastedilen ne? Tevhid. Yani ey Habibim İbrahim Aleyhisselam'ın dinine yani tevhid inancına tabi ol. Çünkü o İbrahim Aleyhisselam'ın getirdiği din zaten Efendimiz'e kadar tam manasıyla gelmedi. Onu da tahrif etmişlerdi. Evet. Hanife ve mâ kâne minel müşrikîn ve İbrahim Aleyhisselam da müşriklerden değildi. İşte burada Mekkeli müşrikler çok söylüyorlardı bunu. Az önce de ifade ettik. İşte biz İbrahim Aleyhisselam'ın dinine tabi olduk. Biz de İbrahim Aleyhisselam'ın dinine tabiiz. İşte bak bu putlar da bunun gereği diyorlardı. Hani putlara tapıyorlar ya. Yani İbrahim Aleyhisselam puta mı tapmıştı yani? Hep de onlar.
Putları kırmıştı.
He, putları kırdı bir de üstüne üstlük o. Onlar diyorlardı ki işte biz İbrahim Aleyhisselam'ın dinine tabiiz. Bu putlar da bunun gereği diyorlardı. Halbuki tam tersi. Asıl İbrahim Aleyhisselam o putları kırdı yani. Mevlamız da işte biraz kafalarına vuruyor onların. Mekkeli müşriklerin hayır diyor. Hayır öyle değil. İbrahim Aleyhisselam müşrik değil de Allah'a ortak koşmamıştı. Ki tabi başka cüzlerde ileride gelecek inşallah Mevlamız anlatıyor on yedinci cüzde putları kırdığını İbrahim Aleyhisselam'ın. Evet.
Bir de yine burada kıymetli şunu söylemiş olayım, hemen bitirelim. Mesela Mevlamız buyuruyor ki tabi ol, eni tebi' tabi olma kelimesi var. İşte ey Habibim, biz de sana vahyettik ki İbrahim Aleyhisselam'ın dinine tabi ol. Tabi olmak yoluna uymak demek. Yoluna uymak demek. Yani bakın Mevlamız tabi olma kelimesini seçmiş burada. Yani İbrahim Aleyhisselam'ın yoluna tabi ol. Diyor ki tefsirde demek ki tabi olmak şerefli bir meslek. Şerefli bir iş. Şerefli bir iş ki Allah Celle Celaluhu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a vahyediyor ki İbrahim Aleyhisselam'ın tevhid dinine tabi ol diye. Tabi ol kelimesi geçiyor. Ali İmran suresine gidiyoruz şimdi. Estaizu billah bismillah. Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullah. Ee, Mevlamız buyuruyor ki ey Habibim söyle onlara eğer Allah'ı seviyorsanız bana tabi olun. Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam öyle buyuruyor. Eğer Allah'ı seviyorsanız Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme tabi olun. Eğer böyle yaparsanız Allah da sizi sever ve günahlarınızı affeder. İşte burada tabi olmak ne demek? Yani yolundan gitmek demek. Onun sünnetiyle sünnetlenmek demek, ahlakıyla ahlaklanmak demek. Mevlamız bizlere de nasip eylesin. El Fatiha.